Ondan sonrası hikayeye girer. Pardon.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın İlçe Jandarma Komutanım, Sayın Gazilerimiz, Oda Başkanlarımız, siyasi partinin ilçe temsilcileri, değerli basın, basın mensupları, çok değerli muhtarlarım. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlamak amacıyla hazırladığımız törenimize hepiniz hoş geldiniz. Mahalle ve köy halkı tarafından ismen seçilir. Bu nedenle insanlara güvenini kazanmış, çalışkan, adil, hukukun üstünlüğünü inanmış kişiler olmak zorundayız. Belirten insanlar olarak her zaman vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda çalışıyoruz. Elbette bizim de belli başlı sorunlarımız vardır. Sorunların çözümü noktasında çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz, çabalıyoruz. Bizler sınırları doğrultusunda sorumluluk bölgemizin içerisinde altyapı çalışmalarından tutun, düğün, cenaze işlerine kadar uzun çok uzanan çok geniş bir yelpaze vatandaşlarımızın ihtiyaç ve taleplerini birinci derece muhatabı oluyor. Bunları çözmek isteyen ilk kişiler oluyoruz. Bizi can kulağıyla dinlediler ve üstün özveriyle taleplerimizi yerine getirmeye çalıştılar. Onlara bir kez daha sizlerin önünde teşekkür ediyorum.
Konuşmanın şeyini aldın mı? Fotoğrafını aldın mı?
Önce bir birader aldı.
Evet, böyle iyi.
Bir saniye.